Yatmıyoruz.
Ya burada da barınamıyoruz, görmüyor musun Tahir?
Ben bir fışkı görmüyorum. Alo? Alo dedik.
Tahir.
Sen kimsin?
E, Mercan ben.
Mercan. Kusura bakma, tanıyamadım.
Ay yok, niye kusura bakayım? E, numaram bende yoktu da. Naciye yenge bulunca e, numaranı senden izinsiz aldım diye kızmadın değil mi?
Yok, niye kızayım? Asıl sen kusura bakma. Ben vermeliydim.
Şey, şu yüzük işini konuşalım mı?
Karar verdin mi?
Verdim. Ama yüz yüze konuşalım.
Tamam. Bir saate geliyorum.
Evet, hayırlı olsun.
E artık Sayar Beton olarak bütün kum ihtiyacımızı sizden alıyoruz. Hepimize hayırlı olsun.
Evet, evet. Evet, o zaman şimdi asıl mevzuya gelelim.
Asıl mevzuya derken iş anlaşmamızı yaptık da.
İş anlaşmamızı yaptık. Şimdi de dostluk anlaşması yapacağız Cemil Bey. Biliyorsunuz bir laf vardır. Düşmanımın düşmanı dostumdur derler. Sizin için de öyledir umarım.
Bilmem, öyle mi?
<laughs> Yapmayın Cemil Bey. Birbirimizi kandırmayalım. Sizin ex damadınız Tahir Kaleli'nin Vedat'ın eşiyle birlikte olduğunu bırakın bizi. Bütün Karadeniz biliyor.
Yani Eyşan Hanım demek istiyor ki birbirimize numara yapmamıza gerek yok. Ben Kalelileri yok etmeden şuradan şuraya gitmiyorum. Siz de eminim ki geceleri yatmadan önce onların iyiliği için dua etmiyorsunuzdur.
Sadede gel Vedat Bey.
Okey. Biliyorsunuz Mustafa Kaleli çok büyük bir ihale kazandı.
Evet, biliyorum. Sizinle ortaklık yatınca Mustafa bana gelmişti.
Hı.
Peki neden bu ihaleyi siz kazanmıyorsunuz ve biz de sizin bütün kumunuzu almayalım?
Mustafa ihalenin peşini bırakmaz.
İhale parasına sıkıştı. İki gemi aldı yeni. Borç gırtlakta.
Sizin de bizim de bankalarda yüksek nakdimiz var Cemil Bey. Yani size de bize de bankalar yanlış yapamaz.
Biz iş yaptığımız bankalarla konuşuruz. Eğer siz de birkaç şubeyle görüşürseniz Mustafa Kaleli kredi alamaz. E bu durumda ihale otomatikman düşer.
Evet. Böylece yeni açılan ihaleyi de siz alırsınız tabii bizim desteğimizle.
Mustafa Kaleli orta vadede bizden başka kum satacak müşteri bulabilir. Ama kum çıkaracak yer bulamazsa
Çökerler Cemil Bey. Çökerler. Böylece beraber Kalelileri Karadeniz'e gömeriz.
Gel bakalım kurt. Hoppa. Abi.
Siz geçin içeri koçum. Ben kazayla nöbetteyim ha buraya.
Hıyanet nöbeti olmasın. Yakarım.
Yavaş.
Yakarmış. Çilettin de. Çilettin.
Ya ben yapmak istemiyorum. Çok sıkıldım dünden beri.
Hmm, ne yapmak istiyorsun bakalım?
Gemiye binmek istiyorum geçen seferki gibi.
Ne olur Tahir abi, hiç çıkmam yataktan. Yarın iyileşirim. Ne olur götür.
İyileş gideriz o zaman. Gideriz değil mi Nefes?
Gider dik de gidemeyiz.
Ya niye gidemiyoruz ya?
Çünkü ay ışığında uluyan kurt dün dağdaydı. Yarın da denizde olamaz. Ay ışığında uluyan kurt biraz yatsın dinlensin evde.
Ben kaç senedir evde hapistim zaten.
Çok doğru bir mevzuya değindin yiğidim. Bundan sonra evde oturmak yok. Anan isterse gelmesin, biz gideriz.
Tahir, ya bırak da oğlumla ilgili kararları ben vereyim. Hem senin gidip görüşmen gereken bir sözün falan yok mu?
Yengem ha, hamsi kuşu.
Ha?
Ne yemek yapayım dedim da e, hamsi kuşu yapacağım. Sen Mercan'la konuştuktan sonra yalıya git, iki kilo hamsi al. Ha, haydi. Haydi.
Hı. Buraları da iyice kapatalım böyle. Oh. E asma suratını ama.
Git o sözü at, benim tepeme attırma.
Ben söz atmam.
O sözü atmazsan git kendini Karadeniz'e at.
Fesubhanallah, fesubhanallah.
Yallah yengem, yallah, yallah.
Allah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Mercan. Nerede konuşalım? Dışarıda çıkabiliriz istersen.
Yok. Şurada konuşalım.
Evet. Nedir kararın?
Senden ayrılmak istemiyorum.
Tamam.
Ama...
Ama?
Kaçır beni Tahir.
Ne? Ula sen keçileri mi kaçırdın?
Hayır. Kaçır işte. Başka çaresi yok.
Niye ula?
Babam dün akşam dedi. O yüzüğü takarsan bu evde duramazsın dedi.
Sen de ya babam ya kocam dedin ha?
Anlamadım.
Baban o lafları edince yüzüğü takmaya cesaret edemeyip babam olmazsa kocam olur dedin, öyle mi?
Tahir, ben senden ayrılmak istemiyorum.
Tamam Mercan. Ben de sana benden zorla ayrıl demiyorum. Ama o yüzüğü takacaksan da arkasında durmanı istiyorum.
Ben babama karşı gelemem.
Nerede yüzük? Uzat elini.
Ne yapacağım?
Yüzüğü takacağım Mercan, sence ne yapacağım?
Tahir.
Ver elini dedim Mercan.
Takarsam kaçırır mısın?
Hayalim bu doğup büyüdüğün evden kaçmak mı Mercan? Sen de bu evden gelin olup çıkmak istemez misin?
İsterim.
O zaman ver elini de takayım şu yüzüğü. Ben konuşurum babanla.
Yok, ben yapamam. Babamın karşısında duramam.
Mercan, bak bu yüzüğü taktığın andan itibaren senin arkanda duracağım. Ama sen de bu yüzükle babanın karşısına çıkmak zorundasın.
Olmaz. Babamın karşısına yüzükle çıkamam.
Tamam. Tamam, tamam şimdi takma. Ben gidip konuşayım babanla. Biz kararlıyız diyeyim.
Olmaz, kovar beni evden.
Ya kovarsa kovsun. Ortada mı kalacaksın? Hiç mi akraban yok? Hiç mi akrabam yok? Onu sonra düşünürüz Mercan. Ver elini takayım şu yüzüğü.
Tahir, sözünü tutmamak için beni böyle oyalarsan...
Hop, yavaş gel. Mercan, bak ben kız kaçırmam. Kimsenin evinden korkak gibi kızını alıp kaçmam. Sana bunun sözünü vermedim. Hadi ver elini takayım şu yüzüğü.
Mercan, az savaşacağız kızım da, o kadar.
Herkes savaşamaz. İsteseydin çekip alırdın. Canın sağ olsun. Hep mutlu ol Tahir.